Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemle babama kahve yapacağım. Şimdi şöyle iki tane iki bardağımız var. Bir de altları var. Şöyle koyuyoruz. Bakın böyle iki tane şeyimiz var. Bir de kahve makinemiz var. Böyle buradan böyle. Bir de böyle var. Şimdi ben bunu yapacağım. Bu arada kahvemiz de böyle. Şimdi sizin, sizin görmeniz için şöyle kahveyi getireceğim. Kaldırmam peki. Şimdi şunu şöyle çıkartacağım. Böyle koyacağım. Arkadaşlar beni görüyorsunuz herhalde. Böyle buradan iki kaşık alıp bunun içine koyacağım. Birinci kaşığımız. İkinci kaşığımız. Bu kadar kahveyle işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi şöyle fincanları çekelim. Şimdi bu fincana su doldurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, doldurdum suyu. Şu anda dökeceğim. Bir bardak daha. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle fincanımızı koyuyoruz. Kış, kışkırıp geliyorum. Ay, durduramadım. Evet arkadaşlar, böyle kaşığımı aldım. Şimdi içini böyle güzelce karıştırıyorum. Karıştırdım. Çok iyi sadece. Şimdi bunu böyle koyuyorum. Size şöyle göstereyim. Üstünde bir düğme var. Ona basıyorum. Olunca görüşürüz. Evet arkadaşlar, oldu şimdi. Bu arada saçımı topladım. Arkadaşlar bugün çok fazla yağmurluymuş hava. O yüzden korkuyorum. Yani biliyorum bazılarınız korkmuyorsunuz. Korkuyorum. Şimdi kahveyi yaptım. Bu fincanı döküyorum. Arkadaşlar alttan damladı. Şimdi bu hazır. Onu birazdan şey yapacağım. Buzlayacağım. Çok sıcak.
Evet arkadaşlar, doldurdum. Şu an kahve bitti. Şimdi e, burayı temizleyeceğim. Bez alayım. Bez aldım şu an siliyorum. Okey, sildik. Burayı da silelim. Temiz olalım, değil mi? Ya. Elim yandı, elim yandı arkadaşlar, elim yandı. Çok sıcak. Arkadaşlar bu sefer de dayandım. Şimdi tepsi, tepsi alıp görüşürüz. Evet arkadaşlar, böyle bir tepsi aldım. Şimdi kahveleri bunu koyacağım. Elim bu arada titriyor. Titriyor. Diğer kahveyi alıyorum. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İnşallah diyemedim. İnşallah izlerken keyif almışsınızdır. Bir dahaki videomda görüşürüz.